Merhabalar, Astrohayat kanalına hoş geldiniz. Bugün on sekiz yıllık döngülerimizden bahsedeceğim. Yani aslında Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümü dediğimiz, kader noktalarımız dediğimiz noktaların harita üzerindeki geçişlerinden bahsedeceğim. Her bir buçuk yılda bir Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümü burç değiştirir. Doğal olarak da aynı yere gelmeleri on iki burçtaki seyahatleri yaklaşık on sekiz sene sürer. O yüzden iki bin yirmi iki boyunca aslında döneceğiz. on sekiz sene önce yaşadığımız şeylerin benzerlerini yaşıyor olacağız. Aynıları değil. Çünkü gökyüzü hiçbir zaman aynı konuma gelmiyor. Benzer ne yaşayabiliriz? Konu, gündem, tabii ki de on sekiz yılın verdiği olgunluk da var. Üzerine eklenmelerle artık sınavlarımız ya da ödüllerimiz aynı konularda ama birazcık daha deneyimle harmanlanmış şekilde olacak gibi düşünebilirsiniz. Şimdi Kuzey Ay düğümü ile Güney Ay düğümü Boğa Akrep hattına geçti. Yani aslında biz iki bin yirmi iki boyunca birazcık daha boğaya giderken akrepsel temalarla ilgili de birazcık mücadele ediyor olacağız. Ama bunun bize etkisi nasıl olacak? İşte o yüzden şimdi tek tek bütün burçlara etkisini anlatmaya başlayacağım. Tabii her zaman olduğu gibi koçla başlayacağız. Sevgili koçlar ve yükselen koçlar. Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümü seyahati iki sekiz hattınıza olacak iki bin yirmi iki boyunca. Yani kendi kazandığınız paralarla ilgili bütün tutulmalar bu arada otuz Kasım, on altı Mayıs, yirmi beş Ekim, sekiz Kasım tutulmaları bu hatta olacak. Yeni gelir kaynakları, belki bazı kaynaklarınızı kaybetmek ama daha iyiye gitmek için daha çok çalışmak, belki yeni iş anlaşmaları. Aynı zamanda iki sekiz hattı maddi manevi değerlere bilir. Değerlerinizle ilgili e, neyi hayatınızda neyi önemsiyorsunuz, neyi öne koyuyorsunuz, bunlarla ilgili bir takım olaylar yaşayacaksınız. Yani böyle şey gibi değil bu. Hani e, illa gelir kaybı olmayacak ya da illa yeni gelir olmayacak belki ama siz para kaynaklarınızı biraz sorguluyor olacaksınız. Belki hani yaptığım bu iş için aldığım para bu doğru mu? Ya da işte ben aslında daha iyi kazanabilir miyim? Ya da işte e, yeni bir gelir kaynağı bulabilir miyim? iki bin yirmi ikinin genel teması bu olacak. Bunu bir on sekiz sene önceye dönün, öğrenci değilseniz eğer aslında benzer şeyleri yaşayacağınızı düşünebilirsiniz. Ee, birazcık daha detay anlatmaya çalışırsam aslında şöyle düşünebilirsiniz. Bizim her sene, aslında her bir buçuk senede bir konumuz değişiyor. Bazen ne yapıyoruz? Ailemizle ilgili konuya odaklanıyoruz. Bazen işimizle ilgili, bazen aşk hayatımızla ilgili. Siz iki bin yirmi iki boyunca konunuz maddiyat, maddi ve manevi değerler aslında. Tabii bunu manevi değerleri nasıl geliştireceğimizi aslında biraz maddi tarafı nasıl geliştireceğimizle de doğru orantılı olacağına bakarsak, dediğim gibi özellikle otuz Nisan, on altı Mayıs, yirmi beş Ekim ve sekiz Kasım tutulmaları size bir şey anlatıyor olacak. İyi dinlemeye çalışın. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Sevgili boğalar, bu Güney Ay düğümü ve Kuzey Ay düğümünün boğa akrep hattına geçişi olması, hatta tam tersi Boğa Akrep hattına, Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümü Boğa Akrep hattına geçiyor olması sizin bir yedi hattınızı çalıştıracak. İlişkisi olanlar, ortaklığı olanlar bunu sorgularken, yani sorgularken derken mutlaka kötü anlamda diye düşünmeyin. E, bu evlilik bana ne katıyor, bu ortaklık bana ne katıyor, bu ilişki bana ne katıyor'yu sorgularken biraz kendinize gitmek isteyeceksiniz. Yani biraz ben ne yapıyorum, hayatımda neleri başardım, nereye git, nereye gitmek istiyordum, neresindeyim, ee, ne kadarını başarabildim, bu ilişki ya da bu ortaklık beni ne kadar bir yerlere taşıdı, bunlara bakıyor olacaksınız. Yalnızsanız da belki bütün ilişkilerinizi sorgulayıp aslında kendi konunuzda, kendinizle ilgili neleri değiştirmeniz gerektiğini fark edeceksiniz. Hep burada bir şey değiştirmemiz gerektiğinde biz hatalı olduğumuz için değil, bazen neyi eksik değil de neyi fazla yaptığımızı fark ederiz. Böyle düşünebilirsiniz. otuz Kasım, otuz Nisan, on altı Mayıs, yirmi beş Ekim ve sekiz Kasım tutulmaları sizi bu konuda çok fazla belki yoracak, belki bir şey anlatacak, belki gösterecek. İyi dinleyin derim ben. Bunu on sekiz sene önce yaşamıştınız. on sekiz sene önceki konuların tekrarı gibi. Aynısı değil asla ama tekrarı. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Sevgili ikizler, siz bu boğa akrep hattı tutulmalarını, yani bu boğa akrep geçişini, kuzey ay düğümü ve güney ay düğümünün bu geçişini on iki altı hattında alacaksınız. Yani ikizler, biraz içe dönme zamanı sizin için. Biraz e, belki rutin hayatınızda yaşadığınız şeyler, belki sağlıkla ilgili yaşadığınız şeyler, belki işinizle ilgili yaşadığınız şeyler sizi içinize döndürecek ve size bazı şeyler anlatacak. Ne gibi? Ne kadar mutluyum, ne kadar huzurluyum olduğum yerde, gerçekten ne istiyorum, bu rutin, bu çalışma hayatı, bu hayat, bu genel olarak bu hayat beni ne kadar mutlu ediyor? Biraz bunun savaşını veriyor gibi olacaksınız. Bunu on sekiz sene önce yaşadınız. Belki on sekiz sene önce ilk defa işe girdiniz. Şimdi artık yıllarca yaptığınız işi sorguluyor olacaksınız. Ya da bazıları belki bu dönem iş değiştirecek, yeni bir iş bulacak. Ama bunun e, karşılığına bakarken aslında bütün bu hayat yolculuğunda bu işin, bu rutinlerin e, onu ne kadar beslediğine, ne kadar iyi geldiğine bakacak. Aslında biraz içsel anlamda biz buraya Nadas dönemi deriz. Biraz kalbimizi dinlediğimiz zaman gibi düşünebilirsiniz. Kolay gelmesini diliyorum çünkü burada şey önemlidir. Yani birazcık kalbi açmak önemlidir, mesajları almak önemlidir. Ee, biraz meditasyon yapmak iyi gelir. Birazcık hakikaten e, ruhu dinlemek iyi gelecektir. Umarım kolay olur sizin için iki bin yirmi iki. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, sevgili yengeçler, on sekiz senelik döngü artık sizin için on bir beş hattını çalıştırıyor olacak. En son on sekiz sene önce bunu yapmıştı. Ne demek bu? Belki e, Hayatınızın, yani çevrenize bakacaksınız. Belki etrafınızdaki insanlara bakacaksınız. Belki olmak istediğiniz çevrede misiniz onu sorgulayacaksınız. Ee, belki yeni çevrelere girmek isteyeceksiniz. Hayallerimin neresindeyim? Ben hayallerimi ne kadar başarabildim? Hayallerimin ne kadarını gerçekleştirebildim? Biraz onları anlamaya çalışacaksınız. Belki onları sorgulatacak size. Ee, çocukları olanlar belki çocuklarıyla ilişkilerine bakacaklar. Aşkla ilgili, aşkın hayatınızın ya da çevrenizi ya da hayallerinizi belki ne kadar geriye tuttuğunu, belki ne kadar desteklediğini göreceksiniz. Yani aslında biraz diyeceksiniz ki ben hayallerimin neresindeyim, ne kadarını başarabildim, ben istediğim çevreyi, istediğim hayatı kurabildim mi? Buna bakacaksınız. Bunu en son on sekiz sene önce yapmıştınız. Çok küçük olanlar tabii onu hatırlamayacaklar ama yaşça biraz daha bana yakın olanlar yirmili, yirmi iki, yirmi üçlü yaşlar olacak onların. Tam da her şeyi değiştirme yaşlarıydı hatırlarsanız. Doğal olarak da bunun bir benzerini yaşayacak gibi düşünebilirsiniz. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, yani ben ve benim gibiler. Biz on dört hattında alacağız bu e, Kuzey Ay düğümü, Güney Ay düğümü değişikliğini en son on sekiz sene önce almıştık. on sekiz sene önce ben işe başlamıştım galiba ya da on dokuz sene önce, işte yaklaşık o, o civarlarda. Doğal olarak da aslanlar bizim konumuz kariyerimiz olacak. Ama buna yap-, yap-, bakarken, yani kariyerle ilgili kararlar verirken biraz ailemiz, köklerimizle ilgili konuları da sorguluyor olacağız. Ee, nasıl bir iş istiyoruz? Bu iş bizim için doğru bir iş mi? Belki yeni iş teklifleri gelecek. Belki bambaşka bir sektöre geçmeye karar vereceğiz. Belki bambaşka bir iş yapmaya karar vereceğiz. Belki işimizi birazcık daha e, sağlamlaştıracağız ama gündemimiz otuz Nisan, on altı Mayıs, yirmi beş Ekim ve sekiz Kasım tutulmalarında hep bu olacak. Taşınacağız bazılarımız, bazılarımız iş için ev değiştireceğiz, bazılarımız daha başka bir yerde yaşamak için iş değiştirecekler. Doğal olarak da gündem bu olacak. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, sevgili Başaklar, bu Kuzey Ay düğümü, Güney Ay düğümü, Boğa Akrep aksını en son siz on sekiz sene önce almıştınız. Belki bazılarınız yurt dışına gitti. Belki bazılarınız akademik kariyere başladı. Belki bazılarınız işte dil öğrendi. Belki e, çok farklı vizyonuna götürecek eğitimler aldı. Şimdi artık onun bir tekrarı gibi düşünün. Belki yurt dışından geri döneceksiniz. Belki bazılarınız yurt dışında yaşamak isteyecek ve bunun kararını verecek. Ee, belki akademik kariyere döneceksiniz. Belki akademik kariyeri bırakacaksınız ama gündeminiz bu olacak. Yani ne yaptım, ne kadarı benim istediğimdi, artık bundan sonrasında ne istiyorum noktasını biraz sorguladığınız bir zaman olacak. Daha uzakta olmak isteyeceksiniz. Belki yakın çevrenizde böyle arkadaşlarınız, kardeşleriniz, kuzenlerinizle ilişkileriniz sizi bir noktaya taşıyacak. Diyeceksiniz ki tamam, belki onlar için bir şeyler yaptım, yeterince yaptım. Artık kendi hayallerimin, kendi vizyonumun peşinden gitme zamanı geldi diye düşüneceksiniz. Bir dönün bakalım on sekiz sene önce ne olmuş, benzeri bu sene gerçekleşecek gibi düşünebilirsiniz. otuz Nisan, on altı Mayıs, yirmi beş Ekim ve sekiz Kasım'da özellikle bu tetiklenecek. Sevgili teraziler, sevgili teraziler, Bu boğa akrep geçişi, güney ay düğümü, kuzey ay düğümü, boğa akrep geçişi on sekiz sene sonra sizin sekiz iki hattınızı çalıştıracak. Yani belki yaptığınız yatırımların sonuçlarını alacaksınız. Belki hayatınızı tamamen dönüştürmeye karar vereceksiniz. Dönüşüm senesi bu sene sizin için. Ee, belki başka yatırımlar yapmak, belki para kaynaklarınızı değiştirmek yine bu senenin konusu olacak. Ee, belki bir ortaktan gelecek, belki aileden gelecek, belki eşten gelecek kaynaklar bu senenin gündemi olacak. Davalar, miras konuları yine bu senemin, senenin, senemin değil, senenin gündemi olacak. Ee, hep diyorum ya hani on sekiz sene öyle benziyor ama tabii aynısı olmayacak. on sekiz sene önceki kaynaklarımızla şimdiki kaynaklarımız bile çok başka. Ama bu senenin yatırımlar, para, e, dönüşüm senesi olduğunu unutmayın. E, zor evlerden bir tanesidir bu sekizinci ev. Doğal olarak da dönüşüme kucak açın. Yani hiçbir şey sabit ve aynı tutmaya çalışmayın. E, tabii ki de boğada olduğu için hani birazcık daha sabitlik katacaktır size ama yine de gelene bir peki deyin ve e, yolu açmaya çalışın diye söyleyebilirim. Sevgili akrepler, sevgili akrepler, bu tutulma serisi yedi bir hattınızı çalıştıracak. En son on sekiz sene önce bunu yapmıştı. Ee, ne demek bu? Bazıları için artık ilişkilerle ilgili karar verme zamanı. Hmm, belki bazıları ilişkiye bakış açısını değiştirecek. Belki bazıları evlenecek. Belki bazıları ilişkide artık tamam diyecek. Hani bu beni yeteri kadar besleyen bir ilişki değil, artık kendi yoluma gitmeliyim diyecek. Ee, bazıları ortaklıklar kuracak. Bazıları ortaklıklarından ayrılacak. Ee, bir buçuk sene boyunca aslında bu, bu hat sizin bir yedi hattınız e, çok çalışacak. Yani belki kendinizle ilgili yaptığınız bazı değişiklikler ortaklığınızı, evliliğinizi, ilişkinizi etkileyecek. Ee, belki kendinizde gördüğünüz bazı eksiklikler o tarafta bazı şeyleri tamamlamanızı sağlayacak. Ama gündeminiz ilişkiler ve ortaklıklar olacak. Hep şu, şöyle söyleyeyim, otuz Nisan, on altı Mayıs, yirmi beş Ekim ve sekiz Kasım tutulmaları dört tutulmada aynı hatta olacak. Ve bu tutulmalar öyle bir günlük tutulmalar değil de zaten yılın tamamını etkiler. Bir tutulmadan diğer tutulmaya kadar diğeri etkiliyor neredeyse. Doğal olarak da gündem bu. Hep e, özellikle on altı Mayıs ve yanlış hatırlamıyorsam sekiz Kasım tutulmaları da birazcık daha dürtüler çok devreye girebilir. Dürtülerden arınmış kararlar vermeye çalışın. Biraz daha mantık çerçevesinde kararlar vermeye çalışın. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, sevgili yaylar, bu tutulma serisi sizin için on sekiz seneden sonra altı on iki hattını çalıştıracak. Yani e, hayatınızın Çok kolay değil bunu anlatması ama tamamını değiştirme isteği, ya bütün düzeni değiştirme isteği olabilecek. Bazı şeylerin ortaya çıkması sonucunda yeni kararlar vereceksiniz. Rutinlerinizi değiştireceksiniz ama rutinleri değiştirmek öyle şey değil. Hani böyle işte işe gitme yolunu değiştirmeyeceksiniz. Belki iş yerindeki, e, örnek veriyorum, kurumsal bir hayattaysanız belki kendi işinizi yapmaya karar vereceksiniz. Çalışmıyorsanız çalışmaya karar vereceksiniz. Çalışıyorken bazen yok ben artık tamam bu beni yordu, kendi hayatıma döneyim diyeceksiniz. Ee, değişim, dönüşüm ama aynı zamanda da birazcık ara ara böyle birazcık düştüğünüz zamanlar olacaktır. Özellikle bu otuz Nisan, on altı Mayıs, yirmi beş Ekim ve sekiz Kasım civarında böyle birazcık daha e, şeye bakın, hayat size ne getiriyor'a bakın. Çünkü bu tutulma serileri genelde hani böyle kadersel dönüşümler diyoruz. Kadersel deyince hani çok da çok büyütmek ve korkutmak istemiyorum ama çok da hani rutin değişimler olmuyor. on sekiz senede bir kere oluyor, öyle düşünün. Doğal olarak da hayatın bazı akışları değişecek sizin için. on iki altı hattı, hatta altı on iki hattı olacağı için de dediğim gibi rutinlerinize dikkat edin, değiştirebilirsiniz. Sağlığınıza çok dikkat edin. Çünkü böyle birazcık hani kendimizi çok yorduğumuz zaman bunun etkilerini sağlıkta görebileceğimiz bir sene olabilir. Belki de bazıları evcil hayvan alacaklar. <laughs> Böyle bir sene olabilir. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Sevgili oğlaklar, bu tutulma serileri on sekiz seneden sonra ilk defa sizin beşinci evinizi, beş on bir hattınızı çalıştıracak. Oğlaklar hep iş soruyorlar. Hep diyorlar ki iş, iş, iş ama artık bu sene aşk olacak. Evli olanlar için çocuk yapacakları sene olabilir. Yalnız olanların çok büyük bir aşka düşecekleri sene olabilir. Ee, çok eğlen, eğlenecekleri, eğlen, eğlenmek isteyecekleri, belki birazcık daha eğlenceye odaklanacakları bir sene olabilir. Bırakın oğlaklar, biraz da siz eğlenin. Ee, otuz Nisan, on altı Mayıs, yirmi beş Ekim ve sekiz Kasım. Ee, ama bu tabii şey değil, hani aşk var ama aşkın içinde acı da var, unutmayın. Ee, doğal olarak da <clears throat> çok pardon. <clears throat> Aşkla değişeceğiniz, dönüşeceğiniz sene olacak diyebilirim. İlişkisi olanlar için de yine hani ben dediğim gibi evli olanlar biraz daha çocuk konularına doğru gidebilirler. Ee, ilişkisi olanlara tadını çıkarsınlar. Aşk senesi bu sene. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Sevgili kovalar dört on hattında çalışacak bu tutulma on sekiz seneden sonra. Bazılarınız ev değiştirecek, bazılarınız şehir değiştirecek, bazılarınız ülke değiştirecek belki. Ve bu iş sebepli kaynaklanan şeyler olabilir. Köklerinizle ilgili, ailenizle ilgili böyle zorlandığınız, çözemediğiniz konular varsa bu sene onlar tekrar önünüze çıkacak ve çözül, çözmeyi sağ, çözmenizi sağlayacak. Amacı bu olacak. Tabii böyle dört tane gün saydım ama onlar günlük değil zaten. Bütün seneyi kapsıyor bu e, geçişler. Doğal olarak da bu senenin gündemi ve konusu bu olacak. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar. Sevgili balıklar.
Bu sene bu Güney Ay düğümü, Kuzey Ay düğümünün Akrep Boğa hattına geçiyor olması size yakın çevrenize bir baktıracak. Diyecek ki arkadaşların kimler, iletişim tarzın ne, belki eğitimler konusunda size yeni fırsatlar getirecek, belki zorlanmalar getirecek, belki yeni seyahat fırsatları getirecek. Bazılarınız ticaret yapmaya başlayacak belki. Doğal olarak da gündeminiz bu olacak. Ee, belki çok uzaklarda yaşayanlar varsa daha yakın çevrelerine dönmeye karar verecekler. Ya da işte belki de birazcık daha ailelerinin yakınlarında, çevre, daha yakın, sevdikleri çok yakın çevrelerinin etrafında olmasını isteyecekler. Eğitim ve seyahat senesi olacak bu sene ya da belki de bu sene aldığınız eğitimler sizin hayatınızı değiştirecek eğitimler olacak da diyebiliriz. Doğal olarak da bu sene birazcık onlara odaklanın. otuz Nisan, on altı Mayıs, yirmi beş Ekim ve sekiz Kasım tutulmaları, zaten bu tutulmaların öncesi sonrası bütün yılı kapsıyor. O yüzden hani on sekiz sene sonra gündem buraya kayacak diye belki bazı, bazılarınız tekrar üniversiteye dönmeye karar verecek, sınava girecek vesaire vesaire. Konu eğitim olacakmış gibi düşünebilirsiniz, iletişim olacakmış gibi düşünebilirsiniz. Evet, bütün burçları anlattım tek tek. Ee, dediğim gibi her gün bir olay olmaz bu Kuzey Ay düğümü, Güney Ay düğümü o konularında ama dönüp bu seneye baktığınızda, iki bin yirmi ikiye baktığınızda dersiniz ki evet, bu hayat, bu sene hayatımın şu alanında çok şey değişti. İşte o çok şey değişen alanı anlatmaya çalıştım. Umarım anlatabilmişimdir. Beğenmeyi, abone olmayı ve kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.